Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni gelen güncellemeye bakıyoruz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağız. Ve ben daha az önce spoiler'ı kanalıma yükledim. Yanlışlık yapıp yanlışlıkla geç söyledim spoilerları. Neyse, gelen güncellemeye yine bakacağız. Çünkü canım öyle istiyor. Spoiler bana yetmedi. O yüzden bakacağım. Ve gerçekten şu görüntü çok güzel olmuş. Bayağı iyi şurası. Şurası bayağı iyi. Şimdi geri kalanları bakıyoruz. Evet, arkasındaki şarkı değişmiş ve çok güzel. Dinleyin. Wow. Arkadaşlar. Buna bakar mısınız? Şuna bakın. Gerçekten çok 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 iyi. Şuraları gezelim derken bir sürü şey gelmiş. Şuraları gezelim, biz şimdi giriyoruz. Arkadaşlar. Ne diyecek bakalım? Sağlıklı savaşların inanılmaz yepyeni bir özelliği var. Artık diğer oyuncularla savaşabileceksin. Tek yapman gereken birine tıklayıp savaş seçeneği seçmek. Şimdi birini de deneyim üstünde. Deniyorum. Wow! Oha! Ve şimdi buralara bak. Gerçekten çok güzel. Evet, bu da ekmek yiyor falan. Çok güzel olmuş buralar. Ve şimdi buradan bir atlayalım, şuralara falan bir gezelim. Hala değişmemiş. Evet, buralar değişmiş. Denizin içi değişmiş mi? Galiba değişmiş. Denizin içinde hiçbir şey yok. Sadece bu var. Ve özellikle mükemmel olmuş. Bir dakika. Hemen şöyle gidiyorum. Bu videodan sonra galiba kutuların nerede olduğunu çekeceğim. Arkadaşlar. Artık burayı böyle yapmışız. Süt kutusunun içinde. Ve pizzanın üstü şey var. Üstünde oturabiliyoruz. Ay, yatabiliyoruz. Oha, şuna bakın arkadaşlar. Mükemmel, çok güzel Şimdilik çok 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 güzel. İçine bir dalmak istiyorum şunun. Evet, çok güzel. Hamburger mi bu, sandviç mi ne? Bilmiyorum. Çok güzel ama. Şimdi mağaraya gidelim. Mağarada bir değişiklik var mı? Var. Burada bu ne? Artık kutular böyle mi olacak? <gasps> Artık kutuların içinden pet pot çıkıyor. Böyle mi? Baksanıza şuna. Ay çok tatlışmış. Ve arkadaşlar çok güzel. Şimdi mağaradan çıkalım da çok güzel bir güncelleme bu. Ben çok beğendim. Ve şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Ve buralara da bakın. Çok güzelmiş. Buralar fena şekilde güzel. Ve şu yumurtaya bakın. Aa, artık bunları mı kovalayacağız? Evet. Ve burada yumurtamız var. <laughs> Buraları falan gidelim derken Ölgüç TV ile karşılaşıyoruz. Neyse. Ve arkadaşlar süt kutusu, süt kutusu, süt kutusu. Burası işte. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne bakıyorsunuz? Kimler kaybolmuş? <gasps> Bulana al. Tamam, bende var şey. <laughs> Evet, çok güzel. Güzel ve baksanıza şuralar falan. Buraları şey koymuşlar. Ve arkadaşlar şuna bakın. Kocaman bir şey. İsmini unuttum. <laughs> Pankek mi? Öyle bir şey. Yanında patates yanında ne diyeyim? <laughs> Arkadaşlar şunun kocamanlığına bakar mısınız? Neyse onu sonra. Dondurmalar. Artık piyano ile gireceğiz. Bekle, size bir piyano çalayım. Do, do, re, mi. Bu arada siz benim piyano kursuna gittiğimi biliyor muydunuz? Ne veriyor? Fluff. Hayır, vermeyeceğim plek. Plek isteyecek kesin. Ben bir ara kursa gitmiştim, piyano kursuna. Neyse. Burada bir tane var. Hem de mavi şey. Benim en sevdiğim renk mavidir.
Yakalayamadım bir türlü patenden dolayı. Evet, sen buradasın. Hemen atlayalım şuradan. Aa, şeffafmış içi. İçinden gemi geçiyor. Şöyle aşağı inelim bakalım. Evet de çok güzel bu, içinden çıkamadım. Neyse. Şurada bir şey var. Görüyorum. Ne o? Bakalım. Evet, hayvanlarınız için yer yapmışlar. Susamış benim hayvanım. Git su iç. Görüşürüz, ben gidiyorum. <laughs> Kendime. Şimdi bir yüzeyim şuraya kadar. Aa, bu ne? Aa, bir sürü şey veriyor. Dur. Bırak. Gideceğim oraya. <laughs> Çok güzel. Şimdi o tarafa gidelim mi? Yüzerek. Aa, içinden balık geçiyor. Değişik bir balık. Evet, çok çok korkunç bir balık geçti. <laughs> Evet, şuradan uçak geçiyor. Orası neresi? Ha, tamam. Birazdan evliğin oraya da geleceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce buraları keşfetmemiz lazım ve şuraya bakın, ben bunu görmemiştim. Ne alaka? Aa, seviye atladım. Teşekkürler. Evet, kısacası şöyle görünüyor. Ve ben şunu fark etmemiştim. Şuna bakın. Kutusunun içinde galiba bu varmış. Ve şuraya bakalım kaçıncıyım. Hiçbir şey yapmadığım için kesinlikle sırada yokum. Evet, yeni run pet. Yeni oyun Pet Run. Güzel, çok güzel hatta. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Ve şurada bir yer var. Şuna bakın. Artık bunu uçuyoruz. Ve buraya gidiyoruz. Orada bir tane şey vardı. Pet yumurtası yeri. Neyse. Hadi gidelim alalım onu. Aldım. Ne çıkacak? Bu çıktı. Arkadaşlar biz bunlardan bir sürü petler çıkartabiliriz. Çok iyi oldu. Böyle buraya kadar geldim. Ve şimdi aşağı iniyoruz. İndim ve çok güzel. Şimdi böyle yukarıya gidelim. Şurada parkur var. Onu yapacağım. Evet. Mor kapibara var burada. Şimdi beni zıplattı buradan. Buradan zıplattı. Bu parkuru yapacağım ben. Paten giymesem daha iyi olur sanki. Bunu yaparken. Hemen şunu giyelim.
Ben sadece dünyaya baktım ya. Paketlere de bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Acaba sonunda ne var? Kuleye mi gideceğiz sonunda? Evet, orada bir tane daha pet yumurtası gördüm. Ve aldım. Arkadaşlar biz bunlardan fena petler çıkartabiliriz bu arada. Ya düştüm. Keşke düşmeseydim. Arkadaşlar ben oraya petimle uçarak gitsem bir şey olur mu? Olmaz. Aa, petimle uçarak işte. Hemen uçup gideceğiz. Aa, Kapadokya şeyleri burada. Evet. Gidiyoruz. Bir sürü yumurtam olacak böylece. Hemen uçmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Bekletmek istemiyorum sizi. Aa, aslında bu bir yarış. Evet de şurada bir şey gördüm. Ha, pet yumurtası. Değilmiş de şurada gördüm pet yumurtası. Evet, buradan gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ve şunun parlağı. Tralala tralala bilmem nesinin parlağı. Ve arkadaşlar gidiyorum hemen. Ve burada ulaşınca bitiyor. Anladım. Evet, şimdi artık galiba burası buraya alınmış ve buradan buraya gidiyoruz. Evet. Bence çok tatlı kedimiz de burada. Arkadaşlar dünya bakalım. Neyse baktık. <laughs> Şimdi artık markete girelim. Ve artık burada ne var? Bunlar var. Arkadaşlar. Yeni biletimiz. Bilet işte. Bu. Ve elma paket, elma kıyafeti 200 elmas. Hayır. Ekmek şapkası 750 elmas. Bir şey olmaz, alalım bunu. Keşke bunu alabilseydim. Çok güzel de duruyor. Ama bana yakışmadı. Evet, yakışmadı. Neyse. Bunu alırız sonra. Alırız sonra. <laughs> Pet yumurtamız. Ve 50.000 sadece 50.000 TL'ye bundan bir tane alabilirim. Ve 50.000 TL'ye bundan da bir tane alabilirim. Ve bir tane de bundan alabilirim. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Paralı, paralı. Hayır. Paralı, paralı, paralı. Neyse. En azından bunlardan alabiliyorum. Canım sıkkın, sıkkın oldu ya. Neyse, ekmek kedi alalım bir. Ekmek kedi çok tatlı çünkü onu almam lazım. Paket burada. Ve balon Kapadokya uçuş balonu Kapadokya hemen bin. Evet, araba dediğim gibi araba. Ve yeni dans. Bakın ben bunu arıyordum, aradım, bulamadım. Ve çok iyi bu dans. Ben bu dansı YouTube'da gördüm. Ve bulamadım, paket şeyde gitmişti çünkü. Neyse. Ve gidiyoruz. Onu boş ver. Bitecek. Ben buralara bakmıyorum fazla arkadaşlar. O yüzden bakıyorum şu anda. Dinozor paketi yeni mi geldi arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Ben bakmıyorum fazla. Bu paket mi yeni? Aa, yeni gelmiş bu paket galiba. Ama boş ver. Bizim işimiz şu anda bunlar değil. <laughs> Ama bunlar ya. Neyse. Evet. Şirinler tam paketi. Bu gelmiş. Gelmişti evet. Önceden gelmişti bu. Evet arkadaşlar, ben bir sürü elmas harcıyorum. Dansı aldım mı? Aldım galiba. Evet. Ayakkabı gelmiş. Böyle ayakkabılar gelmiş ama boşuna almak istemiyorum. Ama bakacağım. Bu böyle duruyor. Bu böyle duruyor. Bu da böyle duruyor. Bu da böyle duruyor. Şimdi ben almak istemiyorum. Gerekli olan şeyleri alırım ben sonra. Petler yeni neler geldi? Mavi kirpi gelmiş. <gasps> İki ayaklı ay tavşanı gelmiş geri. Ve benim 5741 sadece 5741 şeyim var. Neyse, sonradan alırım ben onları. Yeni geri gelmiş bu. Ve Sihirli Yarasa Sadık Dostu ve Neon Doğan geri gelmiş. Köpek Bulo gelmiş. Sivribaş Dino gelmiş. Pofuduk Dino Sadık Dostu gelmiş. Üç Boynuz Dino Sadık Dostu geri gelmiş. Evet. Bunlar eskiler.
Yeni araç gelmedi mi? Gelmemiş. Boşver. Yeni paket geldi mi? Gelmemiş. Geldiyse de söyleyin çünkü ben fazla buralara bakmıyorum. Süper Pil 7 elmasa düşmüş. Sadece pluslar için ama. Ben plus değilim. Neyse burada boşver. Ve arkadaşlar ben bırakana kadar akşam olmuş. Neyse. Ben şimdi çok güzel, çok beğendim. Ve özellikle şunu alacağım. Kuluçkaya yatırayım mı? Yatıracağım. Ve dansımıza bakalım. Evet, şunu da alalım. Aa, değişik. Şuna bakalım, yeni dansımıza bakalım. Ben aldım. Bakın böyle. Ama çok yavaşmış. Ama güzel. Bence bayağı güzelmiş dans. Bence güzel. Stitch'in şey zamanki dans bu. Şunları bir yatıralım da bir sürü pet yumurtam olmuş. Bir sürü değil de azıcık işte. Neyse bunları ben reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam izleyip geldim. Şimdi açıyorum bunu. İlk defa bu yumurtalardan açacağım. Açtım. İki ayaklı üç boynuz geldi. Vahşi Survivor bilmem ne. Cadılar Bayramı dost yuvası alacağım. Yani alacağım değil de yatıracağım. Ve arkadaşlar bence bu kalsın. Bunları kalanları yarına bırakmak istiyorum. Ya da bırakmayayım. Evet, reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamları izledim ve açıyoruz. Açıyorum. Şimdi içime bir hırs oldu. Efsanevi çıksın. Efsanevi varsa bunun içinde. Hubala hubala. <laughs> Aa, sıra dışı çıktı ama hayalet at. Bir şey olmaz. Şimdi bunu kuluçkaya yatıracağım. Bunu sonra açmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Hoşça kalın. Bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, her şey yapmayı, yorum yapmayı, her şey yapmayı unutmayın. Görüşürüz.